Bugün İstanbul İtfaiyesi Eğitim Şube Müdürlüğü'ndeyiz. Daha önce altı tatbikattan başarılı bir şekilde ayrılmış olan TexograftAlpha ürünümüz bugün yedinci tatbikatında yüzde yüz elektrikli Megane E-Tech araçla test edilecektir. TexograftAlpha itfaiyecilerin işlerini kolaylaştıracak, yangına müdahalede daha az su kullanımı, daha az köpük ve kuru kimyevi toz kullanımını sağlayacak bir ürün. TexograftAlpha maksimum dayanım olarak iki bin beş yüz derecelere dayanmaktadır. Sürekli kullanım sıcaklığı ise bin beş yüz derecedir. En az yirmi kullanım garantisi vermiş olduğumuz TexograftAlpha ürünümüzün bugün burada yedinci tatbikatını başarıyla gerçekleştirdik. Defalarca kullanılabilir yangın battaniyesini itfaiyeciler için özel olarak geliştirdik. yirmi kullanımlık ürünümüz dışında tek kullanımlık seçeneklerimiz de mevcuttur. Detaylar internet sitemizdedir.